Baya iyi oldu. Hoşuma gitti. İlk kez tek başına maceraya atılmadan önce biraz hazırlık yapalım. Tamam. Daha önce karakterimi harika görünüyor. Selam Ekstra Kahve, hoş geldin. Hay. Kalp çok güzel oldu. Çok beğendim. Teşekkürler. Artık kamp gezine başlamanın zamanı geldi. Sandaldan beri yanında taşıdığın mektubu açtın. Mektupta, mektupta şöyle yazıyor. Sevgili hayalet izcisi, Cozy Grove adasına hoş geldin. Bu adada herhangi bir olanak veya kamu hizmeti mevcut değil. O yüzden lütfen gerekli olabilecek her şeyi yanında bulundur. Ana kararın korucuları adaya pek sık gelip gitmezler. Yani kendi kendine yetmen gerek. Daha önceki kampçılar ada, adada ayı gördüklerini ifade ettiler. Dikkatli olmanda fayda var. Ateşin hiç sönmesin, iyi eğlenceler. Hayalet izcilerinin ilkesi kayıp ruhlara şefkatle yaklaşmalıdır. Okey. Bu kütükler kaç yaşında izci? Taht, tatları sanki en az yüz yıllıklarmış gibi. Bu sefer bizi nereye getirdin? Bu sefer bizi hayaletli ve ayılarla dolu bir adaya. Cozy Grove diye bir yer. Biraz yönümü şaşırdım, pek emin değilim. Okumama gerek var mı? Türkçe çünkü. Burada onlarca yaralı ve huzursuz hayalet olduğunu hissediyorum. Kendileri bile yardıma den nedenle ihtiyaç duyduklarının farkında değil. Genç hayalet izleri ilk kez tek başlarına çıktıkları yolculuklarda genelde böyle yerlere gelmezler aslında. Ama seni buraya gönderdiklerine göre izciler burada seni bekleyen şeylerin üstesinden gelebileceğine inanıyor olmalı. Işığımın ötesinde neler olduğunu görmeye hazır mısın? Evet. Epey hazırım. Umarım hayaletler, hayaletler de hazırdır. Korucunun hayaletini görüyorum. Ormanın hemen girişinde. Çok ama çok uzun zamandır orada bekliyor. Sakın korkma izci, gidip ona kendini tanıt. Ne de olsa buraya yardım etmek için geldin. Yorucu, evet. Bu neymiş? Ha, buraya gidiyoruz. Hayalet burada. Hayali bir kampçıda. Bugünkü bergamot çayımı biraz daha demledim herhalde. Tabii eğer yaşayan gerçek biri değilsin. Öyle değil mi? Öyle misin? Tabii eğer yaşayan gerçek biri değilsen öyle misin? Evet, öyleyim. Yavru bülbüller yumurtadan çıktığından beri bu kadar heyecan verici bir şey duymamıştım. Cozy Grove kampına hoş geldin. Ben Sevim, buranın koruyucusuyum. Aa, adını bile Türkçe yapmışlar. Ayrıca bir hayaletim. Eğer bir sorunla karşılaşırsan bu ayıya gelebilirsin. Tamam. Giydiğin o üniforma çok tanıdık geliyor. Ama sen bir hayal hayalet izcisisin. Bu işleri biraz değiştiren... Aynen, okumak çok yoruyor.
Bu işleri biraz değiştirir ama pek de iyi yönde değiştireceğini söyleyemem. Bu işleri biraz değiştirir. Aynen öyle, yüzde yüz hakiki izciyim, sorun olur mu? Ama ben tüm hayaletlerin sorunlarını çözmek için eğitildim. Hayalet izcileri neden karşısın? Şunlayım. Evet, tam bir klasik hayalet izcisi propagandası. Bu adayı ziyaret eden ilk hayalet izcisi değilsin. Yıllar önce başkası bir hevesli genç son başarı rozetini kazanma umuduyla burada bir ateş yaktı. İşler planladığı gibi gitmedi. Geçmişte dolanmanın alemi yok tabii, değil mi? Sen artık buradasın, o değil. Gece burada kalmayı düşünüyorsan vahşi yaşamda hayatta kalmanın ilk kuralını unutma. Sıcak kalmak, yani kamp ateşini yakmak önemli. Buralarda bir yerde bir kütük olmalı. Onu bul ve ateşe at. Böylece ikimiz de biraz ısınabiliriz. Tamam. Hayalet kütüğünü ateşe at. Kütük bulmam lazım. Bu kütük mü? İşte sana bir kütük. Şimdi ne yapacağım? Bir gün bir şey istemiyorum. Kütük. Bu hayalet kütüğü. Nereden buldun bunu? Hayaletlerin biri bahsetmişti. Bir ağacın altında öylece duruyordu. Korcuğun gibi aydı. Öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten de çok lezzetli. Ama adada hayalet kütüğü olması şüphelerimi doğruluyor. Cozy Grove düşündüğümden de derin bir yer. Burada yardımına ihtiyacı olan çok fazla ruh var. Biri geçmiş yaşamlarıyla yüzleşmelerine yardım etmediği sürece huzur bulmayacaklar. Okumama gerek var mı? Ha, bu arada artık sadakat puanlarıyla farklı şeyler yapıyoruz. Artık sadakat puanlarını kullanabilirsiniz. Ölmelerinin üzerinden uzun zaman geçmişse kim olduklarını ya da nasıl öldüklerini bile hatırlamıyor olabilirler. Hayalet kütüğü tamamen tutuştu, ışığın büyüyor. Adanın başka bölümleri de uyanmaya başlıyor, unutulan yerler hatırlanıyor. Yeni birini görüyorum, kullanışlı eşyalar üreten biri. Çok güzel bir ateş yakmış. Hala biraz ufak gibi, ne dersin? Bakalım etrafta başka hayalet kütüğü bulabilecek misin? Biraz sıcaklık adaya çok iyi gelecektir. Sağlıklı bir ateş uzaklardaki kampçılara yuvaya çağırır. Aha, burada bir şey var. Hikaye ilerledi. Aa, para. Topla bunları.
yüz bin sadakata on G B gelsin. Harbiden sizin sadakat puanınız ne kadar, çok mu? Sanırım beni görebiliyorsun. Üzgünüm, görünmez olacağımı düşünmüştüm. Bana üç dal getir olur mu? Söz veriyorum buna değecek. üç tane dal bulmam lazım. Peki bunlar nedir? Bunlar benden kaçıyor. Burada bir tane dal var. Hala bulamadın mı? İstediğim şey orada bir yerlerde. İpucu almak için görev listesine göz atabilirsin. Gerçekten çıkmazsa düştüysen Sevim Kozalak sana yolu tarif edebilir. Görev listesinden mi? Katlanır sandalyenin yakınlarındaydı. Katlanır sandalyenin yakınında. Katlanır sandalye. Ha, burada bir tane var. Bir de burada. Ha. Ha, burada. Tamam, üç dal oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Şu çubuklara bak ne kadar güzeller. Şurasını bükelim, burasını oyalım ve işte ilk küreğin hazır. Aa, kürek yaptık. En iyi eserim diyemem. Pençlerim te- tezgahta kayıp durdu. Ama eğer adadaki yumuşak toprak yığınlarını kazmak istersen bu kürek işini görür. Gördünüz mü hayaletler? Bu izciye yardımcı oldum. Lanetim sona erdi. Hala buradayım değil mi? Of ya, hay aksi. <laughs> Kırılgan bir kürek yeterli olmayacak değil mi? Tabii ki hayır. Merak etme, aletler için bir sürü fikrim var. Cozy Grove'da rahat etmen için elimden ne geliyorsa yapacağım. Umarım o kürek işe yarar. Bir tane de hayalet kütüğü al. Hayalet kütüğü bulmam lazım. Hikaye ilerledi. Tam hayalet kütüğü buldum. Hi- hikaye ilerledikçe ada renkleniyor, büyüyor. Bir şeyler oluyor. Para. Oyun çok tatlı. Sadakat puanıyla galiba yirmi beş K mı yapmıştık? Onunla katılabiliyorsun şanslı kutuya. Ne yapmak istersin? İşte sana bir kütük. Şimdi eski bir dost görüyorum. Sivri kulak ışığımız fark etmiş ve dükkanını açmış bile. Ha, burada evindeymiş gibi görünüyor aslında. Ama bir dakika daha da var. Tuhaf denizle ilgili birini görüyorum. Kıyıda duruyor. Ve o geldiğinde başka bir şey yok oldu. Önemli bir şey. Aman ha. Gidip kendin görsen daha iyi olacak. Bak.
Timer dediğin Bahri. Hello Fatih, hoş geldin. Kürekle toprak yığınlarını kaz. Okey. Para. Burada da var. Hello Fatih. Bu neymiş? Hayalet izcileri çalışkandır. Ateşi ikinci seviyeye yükselt. Kazanma zamanı. Hmm. Topla. Aa, bir şeyler toplayabiliyorum. Anladım. Okey. Başarımlardan bir şeyler kazanıp alabiliyorum, toplayabiliyorum. Bak. Bana yardım edebilir misin? Gizli nesne ipuçlarını al. Bir gün bir şey istemiyorum. Bana yardım edebilir misin? Bu odada bazen sadece keskin bir gözle keşif yaparak bir şeyler bulabilirsin. Ama çoğu zaman ellerini kirletmen gerekir. Çevredeki yaprak yığınlarını gördün mü? Onlara karşılaşırsan kazmayı dene. Bulduklarında seni şaşırtabilir. Hmm, daha geçen gün yaprakların arasında eski bir kitap gördüm. Yani yaprakları kazmam lazım, anladım. Doğa rehberi. Başka birinin çadırının yakınlarında olduğunu duymuştum. Bir yaprak yığının altında gömülü. Başka birinin çadırının yakınında. Okey. Başka. Aa, eşyalarını satın al. Aa, burada N P C açılmış, anladım. Merhaba potansiyel müşteri. İtiraf etmeliyim ki senin peşine takılırken yolum yine buraya düşeceğini hiç tahmin etmiyordum. Son ziyaretimden beri ada epey kötü duruma düşmüş. Ne kadar kabay, kabayım, daha kendimi tanıtmadım bile. Bana se- sivri kulak diyebilirsin. Elbette ben senin adını biliyorum ama tekrar etmeyecek kadar kibar biriyim. Hayalet izci, izcileriyle devam eden bir anlaşmam vardı. Ee, neyi aldın Gordoncuk? Sivri Kulak'ın dükkanı bütün alışveriş ihtiyaçlarınız için gittiğiniz her yerde yanınızda. Peki şartım nedir? Fiyatları ben belirtirim. Buyurun, ne istemişsiniz? Bir şey satın almak istiyorum. Bir gün bir şey istiyorum. Bakayım ne satıyormuş. Yepyeni ürünler seni bekliyor. Aa, olta istiyorum bunu. Satın al. Harika, al paramı. Artık oltam var, balık tutabiliyorum. Hmm. Ben hayattayken denizlerin ayısıydım. Defalarca Cozy Grove'dan anakaraya gidip geldim. Belki yüzlerce kez. Bazıları bir ayının benim gibi dalgalarda dans etmesinin çok tuhaf olduğunu söylerdi. Ama ben onlara kulak astım mı? Hayır, asmadım. Evet.
Ve sonra buna dönüştüm. Orada dur genç bir şey. Sen ne zamandır oradasın? Ben de kim olduğumu kendime hatırlatıyordum. Ben Kaptan Özgür Şen, Şenkanat ama bazıları bana Martı Ayı der. Ben Kaptan... Tanıştığımıza memnun oldum. Kaptan desen daha iyi olur. Martı Ayı olmak çok tuhaf. İki tarafın birbirleriyle tamamen alakası. Tabii balık sevgisi harika. Aa, balık seviyormuş. Balık demişken karnın aç mı genç denizci? Bana bir olta kap gel de sana menü, menüde neler, neler olduğunu göstereyim. Oltam var bu arada. Kılıç hoş geldin, teşekkür ederim. Sağ ol denizci, bu işimi görür. Hem de epey görür. Okey. Neyi bekliyorsun? Bize yiyecek düzgün bir şeyler bulmak için uğraşıp yakalaman gerekiyor. Şu oltayı az da bize söyle, büyüğünden bir balık yakala. Okey. Balık tutmam gerekiyor. Hikaye ilerliyor. Aa, ama İngilizceye döndü. Select the fish. Balık herhangi biri. Balık tutmayı öğrenmek için Kaptan Özgür Şenkat'la konuş. Tamam, konuştum. Olta mantarını ağzını önüne bırak. Yemi ısırdığında balık çekmek için herhangi bir yere tıkla. Balığı yakaladığında çantandan bana getir. Balık tutmaya çalışayım. Olta atmak için başının üstündeki olta simgesini geriye doğru sürükle ve serbest bırak. Ha, böyle anladım. Peki nasıl tutuyorum? Aa, şeye benziyor, Nintendo Switch'teki oyunu. Animal Crossing gibi, orada da böyle balık tutuluyordu. Anladım. İlk balığımı tuttum. Evet, sönmüş akciğer balığı. Nice. Balık yerken çekeceksin öyle yazmıştı. Çözdüm çözdüm çünkü Animal Crossing'e benziyor. Ah bravo, güzel balık bulmuşsun. Afiyet, afiyet olsun. Bence ikimiz birlikte epey uzun süre balık tutacağız. Teknen de denizde kaybolup gittiğine göre. Teknem, aa teknem gitti. Gevşek bir düğüm ve hain bir akıntı bir tekneyi okyanusun derinliklerine yollamak için yeter de artar bile. Kendini suçlama, adı kötü, ada kötü talihi mıknatıs gibi çekiyor. Biz hayaletlerin acınası hikayeleri buraya sarıp sa- sarmaladığından olsa gerek. Biz hayaletler huzur bulmadıkça buradan hiç kimse ayrılamaz. Demek ki hayaletleri İstediği her şeyi yapacağım. Evet genç denizci. Her ne kadar sen yaşasan, yaşayan bir izci, bense bir hayalet olsam da ikimizin bir ortak noktası var. İkimiz de Cozy Grove'da mahsur kalmış durumdayız. Tek bir akşamda bütün hayaletlerin sorunlarını çözmeyi mi düşünüyordun? Bu düşünceleri aklından çıkar. Biz ayılar artık senin günlük projen değiliz. Komşularınız. Gak. Ok, ok. Tamam. Hikaye ilerledi. Anladım. Bu kalpleri fullemem lazım herhalde. Para, para.